Paranın icadı ve farklı toplumlarda kullanımı. Bir kez daha merhaba, başka bir videoda bana katıldığınız için teşekkür ederim. Umarım çok iyisindir. Ben Mari Swaruu'yum. Resmi olarak Mezopotamya bölgesinde insanlar para kullanmaya yaklaşık beş bin yıl önce başlamış olsa da diğer kaynaklar paranın Çin'de de aynı zamanlarda ortaya çıktığını belirtiyor. Madeni paraların ilk olarak Mezopotamya'dan, ilk kağıt banknotların ise Çin'den geldiği resmi olarak belgelenmiştir. Çin'in paranın icadında gerçekte nasıl bir rol oynadığını bilmek zor çünkü bugünlerde Çin lehine birçok yanlış tarihi öne sürüyorlar, tüm Batı medeniyetlerinin tarihinin önemini ve geçerliliğini acımasızca silmeye veya en azından en aza indirmeye çalışıyorlar. Mısır dahil, bu nedenle internette yer alan bilgiler Çin'e karşı oldukça önyargılı. Yine de paranın nasıl ve neden icat edildiğine dair resmi hikaye oldukça mantıklı ve ikna edicidir. İlk başta insanlar bir ürünü veya ürün grubunu diğeriyle takas ediyor veya takas ediyorlardı. Bu arada, bu aynı zamanda bütünsel bir toplumun işleyişinin temel ilkesidir. Ancak dünyada insanlar takasla ilgili sorunlarla karşılaşmaya başladı çünkü herkes başkalarının kendilerine sunduğu malları kendi malları karşılığında kabul etmek istemiyordu. Bir balıkçı balığının bir kısmını bir miktar ekmekle değiştirmek isteyebilir. Ancak yerel fırıncı balıktan hoşlanmadığı için balıkçılar beslenmesi için herhangi bir ekmeğe ulaşamadı ve tüm bunlar hızla o topluluğun veya nüfusun üyeleri için bir sorun haline geldi. Bütün bunlar, her grup üyesi için ilginç ve tatmin edici olacak bir tür alışverişin ortaya çıkmasını gerekli kıldı. Para işlevi gören ilk değişim biçimleri, bulunması zor nesneler, belki deniz kabukları ve tuzdu. Tuzun para olarak kullanılması, antik dünyada yaygın olarak kullanılıyordu. Örneğin, Roma İmparatorluğu'nun ilk dönemlerinde olduğu gibi, maaş kavramının geldiği yer olan, ordu mensuplarına ödeme yapmak.
Yukarıda anlatılanlar tarih olarak kabul edilse de günümüzde, çakmaktaşı, çakmaktaşı uçlar ve çakmaktaşı silahların para olarak kullanıldığına dair arkeolojik kanıtların bulunduğu, kırk bin yıl öncesine kadar üst paleolitik çağda bir tür paranın kullanıldığına dair kanıtlar bulunmaktadır. Dolayısıyla paranın en azından uygarlığın başlangıcından beri var olduğunu ve dünya üzerindeki insan kültürünün temel bir parçası olduğunu görmek kolaydır. Paranın resmi olarak kabul edilen kökenlerinden bahsedeceklerim bu kadar. Elimdeki bilgilerle, paranın ilk kez ne zaman ve nerede kullanıldığını doğru bir şekilde tarihlemenin imkansız olduğunu görüyorum. Çünkü dünyadaki tüm tarihleme mekanizmalarının, özellikle de karbon on dört'ün o kadar başarısız olması beni şaşırtıyor ki, kesin olarak hatalı olduğu biliniyor. Dünyadaki bilim adamlarının neden bunu kullanmaya devam ettiğini. Yerin derinliklerindeki bir madenden çıkan minerallerin yaşını yalnızca birkaç yüzyıl öncesine kadar tarihleme yeteneğine sahiptir ve aynı zamanda bazı deniz kabuklarının, onları oluşturan yaratığın hala içeride, canlı ve sağlıklı olduğu milyonlarca yıl öncesinden kalma tarihlerini de belirleyebilir. Ve daha önce de birçok kez söylediğim gibi, zaman yalnızca bilinçli gözlemcinin bir alt ürünüdür. Bu nedenle, dünyada görüldüğü gibi zamanda geriye doğru herhangi bir tarihlendirme yapmak, bizzat bilincin neden olduğu zaman genişlemesi ve genişleme olgusu nedeniyle imkansızdır. Zaman sabit değildir. Dolayısıyla herhangi bir şeyi doğru bir şekilde tarihlendirmek mümkün değildir. Ancak tarihlenen şey artık hayatta olmadığında, geriye doğru gidildikçe herhangi bir şeyin tarihlendirilmesi giderek zorlaşır. Para kullanımının dünyadaki kültürün ayrıcalıklı bir özelliği olduğu söyleniyor ve aynı zamanda ne anlama geliyorsa, bilinen evrende başka hiçbir yerde kullanılmadığı da söyleniyor. Sorun şu ki, resmi federasyon arşivlerinde ve Taygetan arşivlerinde araştırdıklarıma göre, her ne kadar büyük ölçüde örtüşseler de, dünya dışı birçok uygarlık, işlemleri ve işbirliği sırasında bir tür para kullanmış ve kullanmaya devam ediyor. Anlaşmalar. Her ne kadar dünyada anlaşıldığı şekliyle bir ekonomiye dair doğrudan kanıt bulamamış olsam da, pek çok yıldız uygarlığın, işbirliği ihtiyaçlarına uygun kendi ekonomi versiyonlarına sahip olduğu oldukça açıktır. Temel amaç alışverişi elbette altın gibi nadir metallerdir ve bu hiç kimse için sürpriz değildir. Bu çoğunlukla düşük teknolojik seviyeli yıldızlar arası uygarlıklarda kullanılmaktadır.
Ancak modern kopyalayıcı makinelerin ortaya çıkışıyla birlikte değerli metaller, onları kullanabilen herhangi bir uygarlık tarafından kolayca seri üretilip kopyalanabildiğinden, etkili bir nesnel takas olarak kullanılmamaktadır. Takasın muhteşem versiyonunun yanı sıra, çoğunlukla sanatı ana takas biçimi olarak kullanmayı sevdiklerini, herhangi bir uygarlık tarafından yapılan herhangi bir nesnenin orijinal parçalarının kendileri için büyük değer taşıdığını ve ne kadar nadir olursa o kadar fazla değere sahip olduklarını keşfettim. Her ne kadar her şeyi kopyalamak mümkün olsa da, orijinaller her zaman çok daha fazla takdir edilecektir ve artık bir nesnenin orijinal mi yoksa kopya mı olduğunu tespit etmenin açık ve kolay teknolojik yolları vardır. Altını kopyalamak mümkün olsa bile, bir örneğinin kopyalanıp kopyalanmadığını veya kökeninin madencilikten gelen orijinal bir altın parçası olup olmadığını tespit etmenin özellikle kolay olduğunu keşfettim. İkincisi, özellikle mücevher ve sanat eserlerine uygulandığında değerini ve takdirini korur. Kopyalanan altının hala güçlü bir değeri var, ancak orijinali veya doğal olanı kadar değil ve değeri daha çok her türlü teknolojik eserin yapımında kullanılan endüstriyel bir malzeme olarak görülüyor çünkü altın, mükemmele yakın oda sıcaklığına gelecek şekilde moleküler olarak değiştirilebiliyor. Süper iletken, elektriğin kablolar aracılığıyla iletilmesi gereken her yerde yaygın olarak kullanılır. Örneğin bir yıldız gemisinin içindeki tüm kablolarda ve tüm sistemlerde kullanılır. Yani yıldız uygarlıkları için temelde üç tür altın vardır, ancak hepsinin alt varyantları da vardır. Birinci özellikle ticaret ve sanat açısından değeri yüksek olan orijinal ve doğal olan. İkinci endüstriyel olan kopyası olan tür. Uygulamalar. Üçüncü ve tıbbi amaçlar için kullanılan özel tek atomlu altın ve bu gelecekteki bir videonun konusudur. Yani, geçmişte söylenenin aksine, para dünyanın dışında var ve her zaman onun şu ya da bu versiyonu ya da çeşnisinde var oldu. Seleflerimin paranın sadece dünyada kullanıldığını söylediğini biliyorum. Ama yıldız medeniyetleri arasında paradan başka bir kelimeyle tanımlayamayacağım açık bir alışveriş şekli var. Sayısız yıldız uygarlıklarının bir tür para veya eşdeğerinin kullanımı görünüşe göre sınırlıdır ve yalnızca her iki taraf için de tatmin edici olan ve karşılıklılık ilkesini engellemeyen bir mal değişimini sağlamanın başka bir yolu olmadığında kullanılır. Paranın kullanılmadığı bütünsel bir toplum. Bütünsel sosyal model, hiçbir para biçiminin bulunmadığı ve ekonominin kullanılmadığı tüm ileri medeniyetler tarafından dahili olarak kullanılmaktadır.
Ancak tüm bu yıldızlar arası gelişmiş uygarlıkların para olmadan kendi içlerinde çalışabilmelerinin nedeni, toplumlarının herkese yetecek miktardan fazlasının olduğu ve tüm doğal, yapay ve teknolojik varlıkların hazır durumda olduğu yüksek düzeyde kaynak bolluğuyla işlemesidir. Medeniyetin tüm üyelerinin eşit miktarda tasarruf etmesi ve herkesin ihtiyacı olan veya istediği şeyi istediği zaman alabilmesi. Bu bolluk düzeyinde işleyen bir uygarlığın ekonomiye ihtiyacı yoktur, çünkü tüm kaynaklar o kadar çoktur ki herkes istediği ve ihtiyaç duyduğu her şeye sahiptir. Dolayısıyla tüm değişim biçimleri dostane bir tür ortak anlaşmayla, yıldız takasıyla sınırlıdır. Uygarlığın tüm üyelerinin tüm temel ihtiyaçlarının karşılanması nedeniyle bir nesnenin değerinin karşılanmasının nadir veya minimum düzeyde olduğu daha iyi bir terimin bulunmaması. Ancak bu prensip dünyada geçerli değil çünkü kültürünün ve o gezegende yaşamanın en belirgin özelliklerinden biri kıtlık ve eksiklik duygusudur. Bolluk içinde yaşayan milyarderler bile hala bu kavramın zıttı olan bir kavram biçimine sahiptir. Sahip olmak ve sahip olmamak. Evet, benim için şu açık ki, dünya üzerindeki pek çok insan bolluk içinde yaşıyor. Sadece milyarderlerin durumunda olduğu gibi kaynaklar açısından değil, aynı zamanda hayatta ihtiyaç duydukları ve istedikleri her şeye sahip olmak, her ne olursa olsun mutlu bir şekilde yaşayabilmek gibi bir bolluk içinde yaşıyorlar. Onlar sahip. Çünkü o grup insan için nesnelere sahip olmak değil, biri olmak çok daha önemli. Eşyaları ve eşyaları değil, bilinci ve bilgiyi istifliyorlar. Yani evet, uzayda para var, ancak yalnızca ihtiyaç duyulduğunda sınırlı bir para birimi olarak kullanılıyor ve başka hiçbir toplumun temeli değil. Dünyada tanımlandığı şekliyle ekonomi ve para yalnızca orada ve hiçbir yerde var olmuyor başka. Paranın yaşamın ana itici gücü ve amacı olduğu yer yalnızca dünyadır ve onsuz neredeyse hiçbir şey yapılamaz veya elde edilemez ve bu da hepimizin farkında olduğu tüm sorunlara neden olur. Dünya üzerinde görülen para ve ekonomiler, kaçınılmaz olarak birkaç kişinin servet biriktirmesine neden oluyor ve nüfusun geri kalanına neredeyse hiçbir şey bırakmıyor. Bunun güzel bir örneği, kaçınılmaz olarak oyunun sonunda bir oyuncuya tüm paranın kalacağı ve diğerlerinin oyunu tamamen parasız bırakacağı Monopoly masa oyunudur. Para ve ekonomi, zenginlikleri iktidardaki az sayıdaki kişinin elinde tutmak için tasarlanmıştır ve bu, dünyadaki ilkel ve en güçlü, hatta dinlerden bile daha güçlü kontrol mekanizmasıdır. Videomu izlediğiniz, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bunu çok takdir ediyorum ve bir dahaki sefere sizi burada görmeyi umuyorum. Kucak dolusu sevgilerle. Arkadaşın Mari Swaruu.